Evet arkadaşlar merhabalar. Ekosistem ekolojisinin ikinci bölümünden devam ediyoruz. Ekosistemleri etkileyen faktörlerden bahsedeceğiz arkadaşlar burada. Ekosistem, e, ekosistemi etkileyen faktörleri iki şekilde inceleyeceğiz. Birincisi arkadaşlar abiyotik faktörler. Abiyotik e, biyolojide cansız anlamına gelir. Yani bir ekosistemi etkileyen cansız yapılardan bahsedeceğiz burada. İkincisi ise biyotik faktörler. Bu da arkadaşlar canlı anlamına geliyor. Yine ekosistemi etkileyen canlı faktörlere de biyotik faktörler ismini vereceğiz. Ekosistem neydi? Belirli bir bölgedeki canlı ve cansızların oluşturduğu sistemlere biz ekosistem diyorduk. Bakın arkadaşlar cansızlar ve canlı öğeler şeklinde iki başlıkta inceleyecekmişiz burayı. İlk olarak cansız öğelerden bahsedeceğiz. Neymiş onlar? Işık, iklim, sıcaklık, su, e, su yapısı, ortam pH'ı ve toprak ve mineral yapıları arkadaşlar ekosistemi etkileyen abiyotik faktörler olarak incelenecek. Hepsini göreceğiz tek tek. Bir de e, ekosistemi etkileyen biyotik faktörlerimiz var demiştik. Onları da üç başlıkta inceleyeceğiz. Biri üretici canlılar, ikincisi tüketici canlılar, bir diğeri ise ayrıştırıcı canlılardır diyelim. Üretici canlılar arkadaşlar ototrof da diyebiliyoruz. Şöyle renkli yazalım. Ototroflar. Tüketici canlılar heterotroflar. Ayrıştırıcı canlıları, canlılarımız da saprofitler olarak adlandırılabiliyor Latince. Bunları göreceğimiz için yanında verdim. Bunları çok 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 sık hatta kullanacağız diyelim. Evet, ilk faktörümüz abiyotik faktörler demiştik. Abiyotiklerin de ilki ışıkla başlayalım. Işık dediğimiz gibi ekosistemi etkileyen cansız bir arkadaşlar faktördür. Biliyorsunuz ki dünyanın enerji kaynağı kimdir? Güneştir. E, güneş ışınları dünyaya giriş yaptığı zaman bunun bir kısmını ne yapacaklar arkadaşlar? Fotosentezde kullanacak canlılar. Hangi canlılar bunu? Ototroflar. Fotosentezde ototroflar derken fotosentez yapan ototroflar, fotoototroflar diyelim. Bunlar arkadaşlar güneş enerjisini, güneş ışınlarını alarak ne yapıyorlardı? Kimyasal bağ enerjisine dönüştürüyorlardı ve bunları da besin sentezinde kullanıyorlardı. Bu şekilde güneş enerjisinden yararlanabiliyorlar arkadaşlar. Başka ışık nasıl etkiler? Hayvanlarda arkadaşlar gece gündüz ayrımını sağlayacak. Bu sayede hayvanların aslında biyolojik saatlerini oluşturacak. Bazı canlılar gece avlanır, bazı canlılar gündüz avlanır. İşte bazı canlılar gece uyku e, dinlenme haline geçerler. Bazı e, hayvanlar e, gündüz uyku haline geçebilirler. Dinlenme haline geçebilirler diyeceğiz. Yani gece gündüz kavramlarını ayırt etmede güneş ışığını kullanacaktır e, bizim hayvanlarımız. Yine bitkilerde arkadaşlar gün uzunluğu ışık alma süreçleri, bunlar çiçek açma zamanını da belirliyor. Yani e, bitkiler çiçek açma zamanları da ışık faktörüyle ayarlanacaktır diyeceğiz. Bununla ilgili soru gelmişti geçmiş yıllarda. Hatta görsel bir grafikli soru gelmişti. Ona benzer soru yine çözeriz ama kabaca burada onun e, içeriğini e, göstermek istiyorum ben. Şimdi gördüğünüz gibi bizim iki tip, hatta üç tip bitkimiz var. Bir tanesi kısa gün bitkisi, bir tanesi e, uzun gün bitkisi, bir de arkadaşlar nötr gün bitkileri var. Kısa gün bitkileri adı üzerinde arkadaşlar ne olacak? Gündüz kısa olacak arkadaşlar. Yani gün ışığı az alacaklar. Gece ise gün ışığının almadıkları dönem ise çok daha fazla olacak. Uzun gün bitkileri ise çok uzun zaman, yani on iki saatten fazla güneş ışığı almak zorundalar çiçek açabilmek için. Ee, yaklaşık işte on dört saat, on altı saat civarı ışık almaları gerekiyor. Ondan az ışık alırlarsa arkadaşlar çiçek açamıyorlar diyeceğiz. Nötr gün bitkileri ise bundan etkilenmiyorlar diyelim. Bakın deneysel olarak baktığımızda kısa gün bitkisi yirmi dört saatlik bir zaman dilimi var. on altı saat ışık almış, sekiz saat almamış. Gördüğünüz gibi kısa gün bitkileri daha az ışık almış. on iki saatin altında ışık almaları gerekiyor ki arkadaşlar çiçek açabilsinler. on altı saat aldığı için, on iki saatten fazla ışık aldığı için çiçek açma yoktur diyeceğiz kısa gün bitkilerinde. Yine arkadaşlar devam edelim. sekiz saatlik bir e, güneşe maruz kalmışlar. Kalan on altı saat karanlık ortam olmuş. Gördüğünüz gibi on iki saatin altında ışık aldıkları için nedir? Çiçek açma gözlenmiştir diyeceğiz kısa gün bitkilerinde. Kesintili uzun gece demiş burada. Yani yirmi dört saat bir zamanda sekiz saat gündüz ışık alıyor. Gecesi uzun. Normalde bunun çiçek açması gerekiyor. Fakat gece karanlık ortam bir flaş, ışık flaşıyla kesintiye uğratılmış. Kesintiye uğratıldığı için kısa gün bitkim sekiz saatten fazla güneş, şey güneş diyorum, ışık almış bakın. Bundan kaynaklı arkadaşlar çiçek açmamıştır diyeceğiz. Şimdi burada biraz kafanızı karıştırmak istemiyorum ama şundan bahsedeyim. Son yapılan araştırmalarda aslında kısa gün bitkileri olsun, uzun gün bitkileri, bitkileri olsun, bunların çiçek açmalarındaki faktörün aslında güneş ışığının varlığı değil, yokluğu olduğu anlaşılmış. Yani gece durumu diye bahsettiğimiz e, uzun şey güneş almayan dönemdeki e, durumda büyüme e, hormonlarının etkisiyle arkadaşlar e, buna bağlı olarak büyümenin gözlendiği e, söyleniyor. Ne demek istiyorum burada? Yani benim kısa gün bitkim uzun gece zamanda, yani karanlık ortamda ne kadar fazla kalırsa e, ne olacaktır? Çiçek açacaktır gibi bir e, bilimsel bilgi girdi literatüre. E, bunu da size belirtmek istiyorum çünkü bu tarz yeni nesil sorular da var arkadaşlar. Onun için konuşmuş olalım. Yani aslında burada güneş ışığı alma süresi değil de güneş ışığı almama süresi ne yapıyor? Çiçek açmayı etkiliyor diyebiliriz. Bu yüzden de üçüncü örnekte gördüğümüz bakın e, gece karanlık ortam ışık flaşıyla bölündüğü zaman ne yaptı benim bitkim? Çiçek açmadı. Bundan kaynaklı çiçek açmıyor. Gecesi bölündüğü için çiçek açmıyor diyebiliriz.
Uzun gün bitkisine bakalım bir de. Bakın uzun gün bitkisi on iki saatin fazlasında ışık alması gerekiyor. Gece periyodunun düşük olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi gece periyodu düşük, gündüz periyodu uzun olduğu için çiçek açmış. Bakın arkadaşlar gece periyodu burada uzun, on altı saat dilimi gibi bir saat dilimi. E, gündüz periyodu ise sekiz saatlik kısa. Bu uzun gün bitkisiydi. O yüzden çiçek açma gözlenmiyor arkadaşlar. Burada baktığımız gibi yine burada uzun gece var. Kısa gündüz var. Normalde çiçek açmaması gerekiyordu ama flaşla ne yapmıştık biz? Geceyi bölmüştük arkadaşlar. E, ışık girişi gece e, periyodunda olmuştu. O yüzden gördüğünüz gibi gece periyodunu böldüğümüz için uzun gün bitkimiz ne yapmış oldu? Çiçek açmış oldu diyoruz. Yani e, normalde açmaması gerekiyordu ama gece az da olsa bir ışık aldığı an uyarılıyor ve ne yapıyor? Çiçek açma tetikleniyor diyeceğiz. Dediğim gibi bunun, bu tarz bir soru gelmişti. Ö S Y M vermişti. O yüzden e, bunun üzerinde durdum. Bunun benzer sorularını, Ö S Y M'nin benzer sorularını daha sonra çözeceğim zaten. Toparlayayım. Abiyotik faktörlerde ışık neyi etkiliyormuş arkadaşlar? Bitkilerde fotosentezi etkiliyormuş. Hayvanlarda gece gündüz ayrımını etkiliyormuş. Bitkilerde gün uzunluğunu, ee, gün uzunluğu daha doğrusu çiçek açma durumlarını etkiliyormuş diyeceğiz. Geldik şimdi sıcaklığa arkadaşlar. İkinci abiyotik faktörüm. Sıcaklık bir kere enzimlerin çalışması için önemli. Enzimler biliyorsunuz arkadaşlar belirli bir sıcaklık altında çalışırlar. Yani optimum sıcaklık diyoruz biz ona. Ee, yani işte otuz otuz beş santigrat derece civarında çalışır. Sıfırın altındayken enzimler çalışmaz. otuz otuz beş santigrat derecede optimum çalışırlar. Tabii bu bir genelleme. Onun da altını çizeyim. otuz otuz beş santigrat dereceden sonra ise elli elli beş santigrat dereceye kadar iyi çalışıyorlar. Ama elli elli beş santigrat dereceden sonra arkadaşlar ne oluyordu? Çalışması duruyordu. Çünkü enzimin yapısı bozuluyordu. O zaman sıcaklık enzimlerin çalışmasında önemli bir abiyotik faktör olarak etki gösterecek. Enzimler canlılar için olmazsa olmaz yapılardı. Onlar bizim işçilerimizdi. Enzimlerimizde bir sıkıntı olduğu zaman bütün biyolojik yapınızda aksaklıklar meydana gelmeye başlar. Onun için uygun sıcaklığın sağlanması gerekiyor. Evet, bir enzimlerin çalışmasında etkili sıcaklık. İki, iklim değiş- değişimlerinin oluşumunda etkili olacak arkadaşlar. İşte sıcak havalar, soğuk havalar, iklimsel değişimler. Bir de arkadaşlar sıcaklık mevsimlerin oluşmasında da etkili olacaktır. Yaz, kış, ilkbahar, sonbahar gibi mevsimlerin oluşumunda sıcaklık etkilidir diyeceğiz. Bitkilerde arkadaşlar tohumun çimlenmesinde sıcaklık önemli bir etkiye sahiptir. Belirli bir sıcaklığın altında enzimler etkileşime girmiyor. Dolayısıyla benim bitkim tohum halinde kalıyor. Dormansi, uyku hali deriz hatta biz ona. E, o halde duruyor. E, uygun ortam sıcaklığı oluştuğu zaman tohum çatlıyor ve ondan sonra e, çimlenme başlıyor diyeceğiz. Hatta biz ona S O S kuralı deriz arkadaşlar. E, uygun sıcaklık Uygun oksijen miktarı ve uygun su olması gerekiyor ki ortamda bir tohumumuz çimlensin. Yoksa dediğim gibi bunlardan bir tanesi eksikse çimlenme olmuyor. Tohumumuz dormansi yani uyku halinde kalıyor diyeceğiz. Bir örnek de aklınızda kalsın diye söyleyeyim. Mesela kış aylarındayız. Tohumlarımız ne yapıyor? Dormansi uyku halinde bekliyor. İlkbaharda açacak ya. Birdenbire hava sıcaklığı artıyor. Hatta biz onlara pastırma sıcakları, sıcakları deriz. Pastırma sıcakları olduğunda mesela ağaçlarda ufak ufak çiçekler açmaya başlar. Filizler, filizleri görürsünüz orada. Ee, aslında mevsimi değildir ama açmıştır. Neden? O pastırma sıcaklıkları dediğimiz sıcaklıklar ne yapmıştır arkadaşlar? Bitki için uygun ortam koşullarını sağlamıştır ve benim bitkim zamanından önce çiçek açmaya başlayacaktır. Ee, bu da sıcaklığın aslında önemli bir etki gösterdiğini bitkilerde e, veriyor bize. Devam. Hayvanlarda arkadaşlar terlemede sıcaklık e, rol oynuyor. Sıcak havalarda terleme artıyor. E, sebebi de canlı vücut sıcaklığını korumaya çalışıyor diyeceğiz. Yine hayvanlarda sıcaklık değişimleri göçleri etkileyebiliyor. Leylekler en bilindik örnek arkadaşlar. E, mevsime bağlı olarak, sıcaklık değişime bağlı olarak ne yapıyor? Sıcak iklimlere doğru hareket ediyorlar, göç ediyorlar diyeceğiz. Kış uykusu ve yaz uykusuna yatma gibi faaliyetleri yine arkadaşlar sıcaklık etkileyecektir. E, bazı hayvanlar kış uykusuna yatacaklardır. Ayılar çünkü e, şey bulamayacaklar. E, kış aylarında avlanamayacaklar, besin bulamayacaklar. Bu yüzden kış uykusuna yatıyorlardı. Yine e, sıcaklık belirli bir değere geldiğinde aynı örneği vereceğim. Pastırma sıcaklığı diyoruz ya. E, bu sıcaklıklar ortaya çıkınca yine kış uykusundan kalkıyor bizim ayımız ve avlanmaya gidiyor. Tekrar havalar soğuduğunda tekrar ne yapıyor? Yine geri dönebiliyor diyeceğiz. E, bazı işte e, omurgalılarda yine kış uykusu vardı. Sınıflandırma konusunda anlatmıştık. Yaz uykusuna geldiğimizde ise mesela bu e, sıcak iklimlere bağlı olarak arkadaşlar işte Afrika bölgelerinde falan e, göl ekosistemleri, nehir ekosistemleri ne yapıyor arkadaşlar? E, su oranları azalmaya başlıyor. Hatta birçoğunda sular çok fazla çekiliyor. E, sadece toprak, balçık, bataklık gibi yapılar kalıyor. E, buradaki balıklar da arkadaşlar e, yaz uykusuna yatıyorlar. O çamurların içerisinde gömülüyorlar, metabolizmalarını minimuma indiriyorlar ve yaz uykusuna yatmış oluyorlar diyeceğiz. Bu da sıcaklıktan kaynaklıdır diyoruz. Evet, sıcaklıkla ilgili söyleyeceğim bu kadar. Şimdi diyeceksiniz çok uzatıyorsunuz. Örnek çok veriyorum çünkü ekolojiyle ilgili paragraf sorularında bu tarz örnekler geliyor e, ve aklınızda kalmasını istediğim için arkadaşlar hem genel kültür aslında hem de bu örnekler dediğim gibi soru bankalarında karşınıza gelebilir. Aşina olun diye e, vermiş oluyorum.
Evet, üçüncü abiyotik faktörüm iklim arkadaşlar. İklim de uzun süre, uzun süreli e, belirli bir bölgede etkili olan atmosfer değişimleridir diyeceğiz. E, özel koşullu küçük iklim alanlarına mikroklima diyeceğiz arkadaşlar. Büyük iklim alanlarına ise makroklima ismini vereceğiz arkadaşlar. İklim değişimleri de ekosistemde çok etkili olan abiyotik faktörlerdir demiştik. Mesela Kuzey Kutbu'ndaki sıcak değişimleri arkadaşlar ne yapıyor? Oradaki canlı popülasyonlarını etkiliyor. Şimdi kutuplarda erimeler başladı biliyorsunuz. Küresel ısınmadan kaynaklı, sıcaklık artışından kaynaklı buz, buzullar erimeye başladı. E bu da oradaki arkadaşlar kutup ayılarının yaşam alanlarının yok olması anlamına geliyor ya da oradaki başka hayvanların da ya da bitkilerin vesaire yaşam alanlarının yok olmasına sebep oluyor. Bu da türlerin arkadaşlar tür çeşitliliğinin ya da biyoçeşitliliğinin azalmasına sebebiyet verecektir diyeceğiz. O yüzden iklim önemli bir faktördür arkadaşlar. <clears throat> Geldim toprak yapısı ve minerallere. Toprak yapıları yine büyüme gelişmede etkilidir diyeceğiz bitkiler için. E, toprağın içerisindeki mineral miktarı da arkadaşlar ne yapacaktır? Etkili olacaktır. E, toprak yapılarına baktığımızda mesela kumlu toprak var, humuslu toprak var arkadaşlar, çakıllı toprak var gibi gibi toprak yapıları ne yapıyor? Değişebiliyor. Bunlar içerisinde en verimlisi humuslu toprak mesela. E, şeyce, mineralce çok zengin bir toprak. O yüzden orada e, biyoçeşitlilik daha fazladır diyebiliriz. Diğer topraklara baktığımızda da yapıları biraz daha farklı olacak. Kireçli topraklar var mesela, azotça fakir topraklar var mesela gibi gibi çeşitler var. Toprak yapısı çeşitleri var. E, bunda da e, bitkinin türüne bağlı olarak ihtiyaç duyduğu mineral miktarı ya da toprak yapısına bağlı olarak da bitkinin yaşadığı ortam değişebiliyor. Mesela kum, kumlu, kumculu ortamlarda, sahildeki kumculu yapılar gibi ya da çöllerdeki kumculu yapılar gibi burada yetişen bitkilerin kök yapıları daha farklı, yaprak yapıları daha farklı. Ya da işte e, humuslu topraklar dediğim gibi yaşayan bitki türleri daha farklı, kireçli topraklarda yaşayanlar farklı. Ya da işte azotça fakir topraklarda yaşayanlar kök yapısı olsun, yaprak yapısı olsun, gövde yapısı olsun farklı bitki türleridir diyeceğiz. Yani toprağın tipi bitki çeşitliliğini değiş, değiştirebiliyor ya da bitki çeşitliliğine bağlı olarak toprak yapısında farklı bitkiler yaşayabiliyor diyelim. Mineral miktarlarına bağlı olarak da yine bitki türleri farklılık gösteriyor. Mesela domates, e, tamamen şu an farazi konuşuyorum. Mesela domates arkadaşlar diyelim ki işte kalsiyum sever. Onun için kalsiyumcu zengin topraklarla daha fazla domates yetiştirebilirsiniz. Daha fazla ürün alabilirsiniz. Ya da işte ne bileyim maydanoz magnezyum çok seviyor. Onun için magnezyumla zengin topraklarda daha fazla, daha ne diyeyim, daha kaliteli ürünler maydanozdan alabilirsiniz diyebiliriz. Yani bitki türleri mineral miktarına bağlı olarak farklı ekosistemlerde yaşayabiliyorlar diyeceğiz.
Bir diğer abiyotik faktörüm de su ve pH arkadaşlar. Ee, suyun yapısı, mineral içeriği ya da işte pH'ı o ortamda yaşayan canlıları etkileyecektir. Mesela enzimlerin çalışmasında su önemli bir etkiye sahipti. yüzde on beşin altında ortamda su varsa enzimler çalışmazdı. yüzde on beş ve yüzde on beşin üzerindeki e, su oranı enzimlerin çalışması için gerekliydi diyeceğiz. Canlıların yaşamını sürdürebilmesi için suya ihtiyaç var. Ee, mesela biz su almazsak ölümle karşı karşıya gelebiliriz. Çünkü hem enzim yapılarımız için e, gerekli su hem de terlemeyle su kaybediyoruz arkadaşlar. Vücut ısımızı koruyabilmek için suya ihtiyacımız var. Ne bileyim, kanda taşıma yapmak için suya ihtiyacımız var gibi gibi. Canlılarda e, hangi canlılarda? Bitkilerde mesela fotosentez için suya ihtiyaç var. E, dolayısıyla birçok canlıda su olmazsa olmazdır. Hani su hayattır diyoruz ya arkadaşlar. E, bundan kaynaklı birçok faaliyette suyu kullandığımız için hidroliz, sindirim tepkimelerinde mesela su kullanılıyor. O yüzden e, su önemlidir ve canlılık için önemli bir abiyotik faktördür diyeceğiz. pH değişimleri de canlı yaşamında önemli rol oynar diyoruz. Neden? Bazı e, mesela enzimler asidik ortamda, bazı enzimler bazik ortamda, bazı enzimler nötr ortamda çalışır. E, enzimler bizim e, biyolojik katalizörlerimiz de arkadaşlar. Onlar olmazsa e, canlılık sürdürülemiyordu. Bundan kaynaklı enzimlerin çalışması için pH çok önemli. Ya da işte balıkların e, türlerine bağlı olarak yaşayabildikleri bir pH aralıkları vardır. Gibi gibi ya da bitkilerde yine bitki köklerinde e, pH'ten etkilendiği saptanmış. Dolayısıyla bitkinin de yaşayabildiği alanda pH değişimleri önemlidir diyeceğiz. Sallıyorum ki asitik pH'te yaşayan bir bitkiyi bazik bir pH'teki toprağa ekerseniz asla yaşayamaz diyoruz. <clears throat> Evet, burada bir notum var benim. Şimdi demişim ki Karadeniz ekosisteminde azotlu atıkların artışı su bileşimini değiştirmiştir. Bu da yine MEB'in kitabından bir örnek. E, buraya verdim arkadaşlar. Şimdi e, azot atı, azotlu atıklar su bileşimini değiştirdi. Bu sebeple plankton artışı gözlenmiş burada. Planktonlar artınca hamsiler bu planktonlarla besleniyorlar ya. Ondan kaynaklı hamsi artışı da gözlenmiş arkadaşlar. Burada ne yapmış olduk biz? Besin zincirinin bağları aslında var burada. Birinin miktarı artınca diğerlerinin de miktarı artmaya başlıyor. Burada plankton artışı hamsi artışına sebep olmuş ama asıl burada önemli olan şey ne? Azotlu artık artışı. Yani azotlu atıklar arttığı için plankton artışı olmuş. Abiyotik faktörler aslında e, ne yapıyor? Ekosistemi tamamen e, etkileyebiliyor diyebiliriz bu örnekten e, diyelim. Yani bu çıkarımı yapabiliriz bu örnekten arkadaşlar.
Evet, bir dikkatimiz var burada. Neymiş o da? Ekologların ekosistemlerde bilimsel çalışma yürütmesi sırasında kullanılan yöntemlerden biri örneklem yöntemidir dedik. Yine arkadaşlar bunu map verdiği için burada söylemiş olayım. Örneklem yöntemi nedir? Örneklem yöntemi şudur arkadaşlar. E, şimdi mesela biz e, bir ekoloğuz, bir bilimsel bir çalışma yapacağız ekosistem içerisinde. Ne yapıyorum arkadaşlar? Ya gittiğim ekosistemdeki bütün canlıları tek tek izleyeceğim ki bu çok uzun bir zaman alır, bununla uğraşamayız. Ya da o bölgedeki e, canlılardan örnek toplayacağım. Atıyorum ki o bölgeden on tane örnek toplayacağım. Sadece o örnekleri inceleyeceğim. O örnekleri izleyeceğim. Onlardaki değişikliklere bağlı olarak da tüme varım yapacağım. Yani bütün ekosistem hakkında arkadaşlar bilgi toplayacağım diyebilirim. İşte biz buna örneklem yöntemi ismini veriyoruz. Dediğim gibi ekologlar bunu kullanıyor. Diğer yöntemde tek tek bakmamız çok uzun zaman alır. Bu da çok ee, ne diyeyim bilimsel araştırmalarda kullanılan yöntemler değildir diyebiliriz. Büyük alanlar için söyleyelim. Markalama yöntemi var yine örneklem yönteme yakın bir yöntem. Orada da arkadaşlar canlıları e, yakalıyoruz ve onlara işte e, belirli e, ne diyelim numaralar veriyoruz ve sadece onları izliyoruz. Daha sonra o bölgede e, canlılardan yine rastgele seçimle e, canlıları toplamaya başlıyoruz. Markaladığımız, numaraladığımız canlılardan ne kadar e, ne kadarını geri yakalayabilmişiz ve onlar üzerinde ne kadar değişiklikler var. Bunları gözlemleyerek de yine bilimsel çalışma yapabiliyoruz. Markalama yöntemi gibi yöntemler de söz konusudur diyeceğiz. Ama dediğim gibi örneklem yöntemi geçiyor şu an e, kaynaklarda. O yüzden onu vermiş oldum arkadaşlar. Evet gençler, ekosistem ekolojisinde e, ilk videomuzda tanımlardan bahsettik. Terimlerimizi verdik. Onlar çok önemli. Onları bileceğiz. E, ikinci videomuzda da kimlerden bahsettik? Ekosistemi etkileyen faktörlerden, biyotik ve abiyotik faktörlerden bahsettik arkadaşlar. Pardon, e, özür dilerim. Abiyotik faktörlerden bahsettik arkadaşlar. Abiyotik faktörleri böylece bitirdik. Bir diğer videomda da biyotik faktörlerden bahsedeceğiz. E, şimdilik bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.